Selamlar arkadaşlar. Eşimin mikrofonu yok. Çünkü kaskına takması gereken aparatı takmadığı için mikrofonu yok onun bugün. Belki benim kulağıma gelen o şeyden duyacak. Ama benim var. Neredeyiz? Ducati'nin bugün bir gezisi vardı. Kendinin düzenlediği. O geziye katıldık. iki yüz kilometrelik bir parkurumuz var. Acayip heyecanlıyım ben de. Gayet güzel görünüyor. Ve envai çeşitte motor var. Şöyle kamerayı çevireyim. Çevirebilir miyim acaba? Evet. Yani şöyle. Her yerin Ducati oldu. Tabi aramızda G S'ler de var. Honda'lar var. Bence gayet güzel bir rota olacak gibi geliyor bana. Ve tekrardan ben.
Evet, arkada
Aa, lümbüş lümbüş.
Onu zaten bir sonraki durakta kapatacağım
Geç bunları geçeyim sana.
O yüzden bu sefer arkadaki grupta gidelim biraz.
Senin hareket mi bu acaba?
Evet. Su düşen şelalesindeyiz.
Benim ağzıma çiçek koyarsınız videoda.
Çubuk koyacağım, çubuk.
Evet hayatım, nasıl bir yolculuktu?
Mükemmel. Ya bu arada benim lastikte bir sıkıntı var galiba.
Kontrol edelim onu.
Aynen. Ona bir bakmak lazım. Orçun nerede? Orçun. İndi mi motordan? Orçun yok. Orçun orada. Nerede? Görmüyor. Ya dur ya, ben bir bakayım abi. Bakınca bir dakika bir dakika beş senede saç ektirip geri mi dökeceğim? Ne olacak yani? Yok zaten e, sonra zaten limitleri.
Bayağı bir kalabalık. Mükemmel bir gün. Teşvikiye'ye geldik. Burada bir yemek yiyip bu Red Days hakkını veriyor yani. Benim saçlar da niye böyle bilmiyorum ama iyi toparlayamamışım herhalde. Hadi bakalım yemek yiyelim.
Ev bak, bir tane kadın evlendi. Sonra ayrıldı. Sonra bir tane erkeği aldı. O da o yüzden.
Evet. Muazzam pidelerimizi de yediğimize göre Ducati Red Days devam ediyor. Fırını iyiymiş ya. Beğendim ben de.
Merhabalar. Ee, bugün bir Red Day gününün sonundayız. Başında açılış konuşmasını yapamadık. Ama şimdi sonunda ikisini de bağlamayı düşünüyorum.
Ee?
<laughs> Keşke bana böyle bir metin verseydin, oradan okusaydım.
Oo, siyasi şaka geldi.
Yani ben çok keyifliydi, çok güzeldi. Sadece birazcık tempoluydu. Bir önceki Red Day'den daha tempoluydu. Ve çok rüzgarlıydı bugün. O yüzden biraz baş ağrısı var bende. Ya sende var mı bilmiyorum. Ama bende muazzam bir baş ağrısı var. Ee, rüzgardan kaynaklandığını düşünüyorum. Ama yol güzeldi, güzergah güzeldi. Ee, belki güzergahı paylaşabilirsen e, bir harita üzerinden nerelere gittiğimizi, nereleri gördüğümüzü. Ben birkaç video çektim. Onları birleştirip e, Reels atacağım. Öyle yani güzel bir video ortaya çıkaracağız. Bu hem açılış hem kapanış videosu olsun. Abone olmayı unutmayın. <laughs> Lütfen beğenin. Teşekkür ederiz.
Bir dakika, beni, beni, beni bırak. Beni bırak. Beni bırak. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.